Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Kupa yolunda inşallah kupa kasacağız. İki, ma- iki maç atacağız arkadaşlar. İki maçımız nasıl geçecek acaba? İlk maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet. Kulums diye biri geldi. Bol şans dileyelim. Şöyle hemen cadı. Peki şey olmasın, cadı geç kalmasın. Evet. Şöyle domuz bırakalım. Ama geçirecek mi? Bir tanesi geçirecek maalesef. Olsun, biz de hasar vereceğiz şimdi. E, sağlam mı vurduk arkadaşlar? Güzel. Şöyle bir sola bir goblin fıçısı bırakalım. Saldı mı? Saldı gibi. Hemen girelim. Sağdan hasar yiyeceğiz maalesef. Ben şöyle bir tanklaması için bir goblin fıçısı. Sağda biraz hasar yiyeceğiz arkadaşlar. Hem soldan hem sağdan. Biraz kötü oynadık. Sorun yok ama. Ben bir an maçı saldı sandım. Goblin fıçısı. Onları hasar yiyeceğiz. O da şimdi bir hasar yiyecek. Ben bunu önceden haberi vereyim de sonradan kurtulmasın bu. Böyle bir goblin domuz binicisi pardon arkadaşlar. Okullar elimizde bulunsun. Bulunsun. Güzel. Çok güzel. Şimdi o sağdan da oynayabilir, soldan da oynayabilir. Biz şu an defansımızı yapacağız hemen arkadaşlar. Ee, bir sağ bir cadı. Evet, şimdi güzel bir hasar vermeye çalışacak. Baya baya uğraşacak bu. Sol almasın aman diyelim. Sağ hallettik ama soldan hasar yiyeceğiz. Hayır, almasın.
Evet arkadaşlar. Maçımız zor olsa da aldık. Çok zorlanmadık aslında ama. Evet arkadaşlar, yine hareketimizi yapalım. Evet, ilk maçımız güzel geçti. Hemen şimdi ikinci maçımıza geçeceğiz. Evet, ikinci maçımıza geçiyoruz. Evet, S T F N diye biri geldi. Topçu Kule Birliği kullanıyor. Bol şans dileyelim hadi. Çok iksir harcadı. Abi çok iksir harcadı. Ben de gireceğim abi artık, yeter. Tamam, sağdan hasar vurdu. Şimdi ben ona vuracağım. Ya ama nasıl arkadaşlar ya? Nasıl bu kadar iksiri var ya? Artık yeter abi, ben de buradan vurayım ya. Ne atacaksın lan buna? Ah. Oradan yemezsen hasar burada yersin işte. Abi biliyorum iksir yok çünkü yani. İksir olsa böyle olmaz. Evet güzel. Aa, şimdi sağdan boss bandit de gelecek. Hemen kulübemizi koyalım. Evet yetiştirdik, güzel. Hemen bir domuz binicisi, çok güzel. Ya bu ne abi arkadaşlar, her şey basıyor ya. Oğlum bak ben, ben bu maçı kazanmazsam hiçbir şey bilmiyorum lan. Ben bu maçı kazanmazsam hiçbir şey bilmiyorum lan. Gel sen gel. Ben sana nasıl gireceğimi biliyorum, bekle sen. Bekle bekle oğlum, sen bekle.
Bekle sen oğlum. Bunu sen istedin lan. Sen öyle girersen ben de sana böyle gireceğim yani. İlla ki yani kaçışın yok ki. Hadi bunu da savun lan hadi. Hadi bunu da savun oğlum hadi. Beni sinirlendirmeyeceksin oğlum. Öyle girerim lan sana. Alkışlama lan. Amına kodum kafiri öyle işte yersin işte götüne. Evet arkadaşlar. İkinci rakibimiz biraz orospu çocuğuydu. Ama onu da aldık arkadaşlar. İki maç oynadık arkadaşlar. Gayet güzel maçlar geçti. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Yeni bir short, short videosu paylaştım arkadaşlar bu sabah. Onu da izlerseniz çok sevinirim, beğenirseniz. Devamı gelecek arkadaşlar videoların. Görüşürüz. Bay bay.